Çekme yasaklı balık çekiyorlar sana.
Aa, çekme. Aa, Allah aşkına.
Amca yürü.
Çekme diyorum ya.
Tamam yürü, çekme yürü. Devam et, burada halden
Allah Allah.
Yürü abi çık dışarı yürü.
çıkartlar. Halden.
Tamam.
Yasaklı balık çekiyorsunuz burada. Sonra su ürünleri bindirme yapıyor.
Abicim. Bir dakika.
Bir de çocuğa diyorsun ki ya hakaret ediyorsun diyorsun bana.
Abicim bak.
Hadi.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam hakaret ediyorum, git bildiğin yere şikayet et.
Bak. Bak bir çekeyim.
Abi çek. O abiyi çek bak, o abi satıyor ha.
Çek ya, bazıları rahatsız oluyor da onlar çekmiyorum.
Yok yok, bize rahatsızlık olmaz.
Ha, tamam.
Bizim devletten gizlimiz saklımız yok.
Zaten şöyle şöyle. Zaten ben küçük balığı hiç çekmiyorum. Sadece belli balıkları çekiyorum.
Büyük balıkları. Çek.
Zaten edit yapıyorum, kesiyorum hepsini yani. O bizim sağ olsun Şevket arkadaşımız bir ara gitmiş küçük balıkları falan çekmiş, bir sorun oldu.
Doğrudur.
<clears throat> Ben ama gıdım gıdım kesiyorum yani her şeyi. Çünkü bizim de işimiz bu. Yani biz de sıkıntı çıksın istemeyiz.
Yani sen buradan para kazanıyorsun, biz buradan para kazanıyoruz.
Ha. Biz de buradan şey yapıyoruz.
Ama o abi bizim reklamımızı da yapmıştı ya bir ara.
Aynen. Yapar, o çok geliyor. Hatta belki gelir gene. Şevket Bey.
Ona çok kızdılar ama burada ha.
Onu diyorum işte. O yüzden epey ben de gelmedim.
Oradan kovdular onu.
Çünkü sıkıntı istemiyorum. Yani ben zaten mezatlara gidiyorum sürekli.
Evet.
Dedim ne gerek var bu tatsızlığa falan. İstakoz mu? Aa, ne kadar büyükmüş o ya öyle. Canlı canlı.
Abi hayırdır, ne çekimi yapıyorsun? Sorabilir miyim?
YouTube.
YouTube.
Ha.
Çekim yapma.
Ha tamam.
He, çekim yapmayın.
Tamam seni tamam.
He. Çekim hiçbir şey. Niye biliyor musun?
Burayı çekmiyorum. Ha tamam.
Hiçbir şey çekmiyor.
Ha. Ha.
Yani bir tane burada bir şey yok da bir tane yasak ürün çıkıyor.
Anladım. Şöyle şöyle bak.
Çekme. Bizim burayı hiçbir şeyini çekme.
Dur dur. Tamam tamam seninkini çekmiyorum. Tamam bak.
He, biz öteyi çek.
Bir dakika dur. Ben bir anlatayım da dur sen sonra dur. Bak kapatıyorum bir.
Tabii ki söylerim.
Vardı. Var mı mesela şu küçük ne kadar büyük ne kadar?
Bu barbunlar 1100 lira. Burası 1500 lira.
Kilo. Kilo. Aynen.
Kilo fiyatlarımız.
Şey. Çupra havuz mu deniz mi bu?
Çupra böyle, hayır deniz çupra karışık 250 lira.
Deniz gibi duruyor. Aynen. Karışık böyle.
Kilo evet 220-250 civarında.
Ha, küçüklü büyüklüğü. Küçük var bunlar.
Küçük barbunlar 600 lira.
600. Ama kıpkırmızı ama ha.
550-600 lira civarında.
Hadi kolay gelsin.
Barbun ver.
Bak havadan havadan gidiyorum.
Allah'a emanet ol, işin rast gelsin.
<laughs> Kolay gelsin. Çekmiyorum. Yok yok çekmiyorum. Çekme diyene hiç kamera doğrultmuyoruz.
Sonra arkamızdan küfür ediyorlar.
Allah Allah niye?
Tabii canım, bilen de bilmeyen de yorum yapıyorlar.
Ya boş ver ya. Sen de onu takıyor musun yani? Ya bu ülkede Allah aşkına yani var ya.
Ben istemem ki benim anama sövsün.
Herkes ha?
Ben istemem.
Ha yok canım hayır tabii. İstemeyen zaten çekmez. Niye çekelim? Abi manyak manyak balıklar var ya. Şuna bak. Şunun büyüklüğüne bak abi.
Hey, bunlar seyirci gibi değil mi?
Ha seni gördüm.
Sen bu da
<laughs> Tamam. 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 Çekmiyorum. Tamam dur.
Ağır konuşun bir de.
Hakaret eder bakalım.
Ne yapacağım?
Ya çekmiyorum diyorum.
Hakaret. Çekme yasaklı balık çekiyorlar sana.
Aa, çekme. Aa, Allah aşkına.
Amca yürü yürü.
Çekme diyorum ya.
Tamam yürü, çekme yürü. Devam et,
Yürü abi
Allah Allah.
burada halden çıkartlar.
çık dışarı yürü.
Halden.
Tamam.
Yasaklı balık çekiyorsunuz burada. Sonra su ürünleri bindirme yapıyor.
Abicim. Bir dakika.
Bir de çocuğa diyorsun ki ya hakaret ediyorsun diyorsun bana.
Abicim bak.
Hadi.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam hakaret ediyorum, git bildiğin yere şikayet et.
Bak. Bak bir dakika ya dur dur dur.
Yürü.
Gel konuşma konuşma, direkt
Ya
Bir de hakaret
devam et.
tamam Allah Allah.
ediyorum.
Tamam mı? Burada amca iyi değiller, yürü yürü.
Hayır anladım da yani güzel söylesin yani.
Devam et.
Çok çok mu lazım yani, ne yapayım?
Konuşma yani, konuşma, muhatap olma, direkt devam et, çık halden.
Ha? Abi yani.
İyi değiller, boş ver.
Ya anladım da yani hayır.
Bahane arıyorlar.
Ya hayır söyledi gidiyorum yani, ne yapayım yani, çok mu lazım sanki? Allah Allah.
Evet, merhabalar. Böyle çilekop var. Böyle çilekop var. Böyle levrek var. Aa, kralı burada, kralı. Levreğin kralı burada. Fatih kadar levrek var. Palamut var. Palamut var.
Kaç fiyatlar ne?
Palamut tane 50. Palamut tane 50. Abi çupra var. Hey, çupra var abi.
Kaç kilo ne çupranın?
Abi çupra 110 lira. Deniz. Deniz. Ahtapot var.
Oo.
Aa! 5 katlı balık 5.
Aynen var var. Çeşit bol.
Bir adet buraya.
Nerede bunlar ya? Yasaksa çekmeyiz canım. Kim o? Şey ben bir görüşeyim olmasa da. Ha?